Neden geldiniz? Hani sabah çıkacaktınız?
Anneciğim, rahat mısın böyle kızım? Ha? Koltuğa alalım mı seni, ne dersin? Mahir, hadi.
Gerek yok. İyiyim böyle.
Uzattırdın en azından bacaklarını.
Uzat topla fark etmiyor. Hissetmiyorum ya bacaklarımı. Daha fazla germe istersen beni.
Size bir şey sordum. Tetkikler yapılacak demiştiniz.
İşte Arzu acele etti.
Çünkü değişen hiçbir şey olmayacaktı.
Canım sen Kaya Bey'e sinirlenince fevri hareket ettin. Yani fevri karar verdin. Doktor da kalmamızı söyledi.
Kaya Bey mi?
Hı hı.
Neden, ne oldu ki?
Bir tartışmışlar.
Ne konuda?
Of Sema Hanım. Yani lüzumsuz adamın teki işte boş boş konuşuyor.
Üf, tamam her neyse. Olan oldu. Şimdi Melisa'ya hemen iyi bir doktor araştırmamız lazım.
Hoş geldin Melisa. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun diyor. Grip oldum sanki. Felç oldum Özlem. Geçmiyor yani.
Neyse hadi sofraya. Yemek hazır. Buyurun.
Siz yiyin. Ben sizin bu geniş aile muhabbetlerinizi daha fazla çekemeyeceğim. Anne beni odama götürür müsün?
Tamam kızım. Mahir.
Efendim?
Annem beni yukarıya tek başına taşıyamayacağına göre yardım et istersen.
Ha, tabii, tabii, tabii kızım tabii.
Ha tabii sana zahmet olmayacaksa.
Tamam, tamam geldim kızım. Hı. Arzu bana bırak istersen.